Göreceğiz.
Biz konuşurken on bir binin altına indi. Az önce Ali Can göstermişti. on bin dokuz yüz doksan dörtte gördüm borsayı. on bir bin önemli mi Cüneyt Bey? Onu da sorayım. Yani psikolojik sınır hemen arkanızda on bin dokuz yüz doksan üç puandı.
Yani önemli. on bin dokuz yüz daha önemli.
Hmm.
on bir bin eşiğinden, on bir bin psikolojik bir eşik.
Evet.
Ama e, on bin dokuz yüz çok daha önemli. Neden önemli olduğunu birazdan kendi teknik grafiğimizde göstereceğiz.
Hmm. Bakalım teknik grafik üzerinden.
Birkaç grafiğimizde birden.
Dün sanayinin e, satışı da belirgin gibiydi borsada.
Bak. Nasıl?
Dün sanayi üzerindeki satış borsayı biraz aşağıya çekti.
Aynen bugün de arttı. Direniyordu sanayi. Bankacılık o düşüşüne karşı bir hani e, panzehir gibiydi. Hı hı. Holding de geliyor. Bir ulaştırma bugün biraz şey. Bir de Sayın Cumhurbaşkanımızın dün açıkladığı bir paket henüz daha çok konuşulmadı. Yani bu önemli sayıda bir konut yapılacak. Bu kiralamada bu bunun getireceği özellikle bazı sektörlere ve borsa ivmeyi de sonradan konuşacaktır hmm.
Sosyal konut projesi.
piyasa. O notu da ekleyelim.
Evet.
Ama e, ilk grafiğimize günlüğe döndüğümüzde neden on bin dokuz yüzler önemli? Çünkü otuz dört günlük üstel var orada. elli beş günlük üstel de on bin sekiz yüz on sekiz, on bin sekiz yüz on bir bin bandı geçilmemesi gereken bir bariyer. Yani şu bölge bak. O bölge geçilirse tamam on bin yedi yüz, on bin beş yüz, on bin, on bin üç yüz var ama biraz motivasyon kaybedeceğiz. Bir de şu var. Neyse şimdilik uzak sekiz günlük yirmi bir günlükten. Eğer fiyatla beraber sekiz günlük ortalama yirmi bir günlük ortalamayı kıracak olursa gözde, çünkü daha önce bak yaşamışız. Hmm. Ne yapıyor? Fiyatla geliyor. Piyasanın algısını gösteriyor. Çünkü ortalamalar aslında basit birer sayı değil, aynı zamanda piyasanın psikolojisi, maliyeti, algısı ve yönüdür.
Evet.
Bunu da unutmamak lazım, yönüdür. O yüzden şöyle bir yapıya bir türlü rahatlığına kavuşamadık. Buradan çıkmak için peki nereyi kırması gerekiyor? Yukarıda bir yeri var. on bir bin iki yüz devamında on bir bin altı yüz yedi yüz. Son gördüğü tepeye gitmeli. Oranın üzerinde kendini ispat etmeli ki yıl sonu satıcı raporlarının verdiği seviyelere ulaşsın. Hemen haftalıkta ve aylıkta devam edip bitirelim Borsa İstanbul bahsini.
Bakalım bir sonraki grafiğe ve sonra aylığa da bakalım. Haftalık geldi ekranlar.
Şimdi orada bir yapıdan bahsetmiştik seninle. Yani bir döngü oluşuyor. Bize de ümitlendirmişti. Şu sıkışmadan kurtulmak adına. Fakat işte tekrar sıkışma bandına doğru bir geliş ifadesi. Bollinger Band geldi, A T R bandı dayandı. E, fiyat da geldi beş e, haftalığa dayandı. Senin dediğin on bir bin burada önemli bak. Psikolojik olarak.
beş günlükte değil mi?
beş haftalık ortalama. Bu haftalık grafik ya.
beş haftalık.
Şimdi henüz indikatörler onaylamadı. Bu pozitif uyumsuzluk mu fiyatla beraber, yoksa indikatörler sonradan bazen gecikmeli verdiği için negatif uyumsuzluk mu bilmiyorum ama haftalıkta şu bariyer En alttan en üste. En alt on bin üç yüz, en üstü de on bir bin. Bu bant içinden haftalıkta dönmeli, alım bulmalı. Ya da buralardan dönüp nereyi kırmalı? Haftalıkta alımın devam edebiliyor olması için çok net. on bir, az önce de söyledim, on bir bin yedi yüz, on bir bin yedi yüz. Hatta Bollinger Band'da A T R Band kavuşmuş birbirine. on bir bin yedi yüz yirmi üçte o bölge kırılmadan Borsa İstanbul rahat etmeyecek. Hisse bazlı hareketler devam eder her iki yönde. Ama hareketin devamı için artık zaman daralıyor. Bunu belirtmek isterim. Temkinli olmak lazım. Son olarak aylığı da bitirelim.
Aylığa bakalım. Eylül'ün Eylül'ün ikinci haftasından sonra güzel bir yükselişimiz vardı aslında.
Av devam ediyor. İşte şu hareket, bak. Çok ciddi güzel bir hareket. İyi de bir yerden döndük. Tam da Bollinger Band'ın ve A T R Band'ın üstüne doğru evrildik. İndikatörler aldı onayladı. Fakat şimdi ara bölgedeyiz. Yani beş aylık ortalamayla A T R Band ve Bollinger Band'ın üstünde bir arada bir bölgesindeyiz. Şu bölgeden ki bar orayı denemiş gözüküyor. Yani on bin iki yüz, on bin altı yüz bugün veya devamında Merkez Bankası'na kadar şu alan kırılmamalı diyor. Aylıkta biraz daha tolerans veriyor piyasaya grafikler ama yukarıda gidebilmek için bize verdiği seviyeler belli. Az önce belirttiğim on bin üç yüz devamında on bir bin sekiz yüz üzerinde güç kazanması Borsa İstanbul'un yukarı yönlü yıl sonu hareketlerini güçlendirecektir. Şimdi gel endeksler buna ne diyor?
Canlısına bakalım mı önce? BIST endekslerde bankalar bugün daha dirayet durmaya çalışıp sonra geri çekilme hareketi içindeydiler dediniz.
Olur. Olur.
Hani sanayinin dün değer kayıpları Borsa İstanbul tarafındaki bu hareketi aslında baskılayan taraftaydı.
Tabii ki.
Bugün bankalar yine binde beş yukarıdalar.
Hmm.
Yine dirayetliler.
Toparladılar, evet, bu önemli.
on beş bin dört yüz kırk üçte sanayi yüzde bir aşağı gitti.
Sınai anlıyorum, desteği vermişti.
Dün de zaten hani yüzde üçe yakınca düşüş hareketini orada görmüştük.
Şu gayrimenkul Cumhurbaşkanımızın biraz açıklamalarından kaynaklı
Konut projesi, kabine toplantısı sonrası gelen müjde.
açıklama.
Binde yediye yakınca arttı. Sanayi ama hani böyle bakıyoruz yüzde birin üzerinde bir satış baskısı içerisinde.
Normal. Dirençteydi. Direniyordu düşüşe. Biraz o düşüşü e, yapmadığı düşüşü yapıyor. Hmm. Bu alım fırsatı olarak da kullanılabilir. Diyelim bankacılık endeksi yolumuza devam edelim.
Evet, sizin teknik grafik üzerinden gidelim. on altı binlere alışmıştı sanki piyasa.
Alışmıştı ama senle hep konuşuyorduk. Yani on altı bin üç yüz üzerinde güç kazanamadı ama.
Hmm.
Bak zikzakları görüyorsun. Şu alanı kırmalıydı. on altı bin üç yüz on yedi bin iki yüz bandını kırmalıydı ki yukarı hareket.
Ve bizim işte on sekiz binler, yirmi binler hayallerimiz. Hayallerimiz derken yanlış anlaşılmasın, öngörü noktasında teknik analizde destekli öngörüler çalışsın ama olmadı. Tabii haber akışları, beklenmeyen gelişmeler vesaire. Bankacılık endeksi yalnız çok önemli bir desteğe dayandı an itibariyle. on beş bin, on beş bin üç yüz. Bak seksen dokuz günlük ortalama on beş bin iki yüz kırk altı, yani elli günlüğü zaten kırmış durumda. Bu piyasa bir an önce bankacılık endeksi özelinde konuşuyorum. Bugünkü direnci önemli ama benim için on beş bin, on beş bin üç yüz hep pivot oldu çünkü. Hmm. Defalarca söyledim bunu yayınlarda. Geçmiş dönemde de. Burası çok önemli bir pivottur, on beş bin, on beş bin üç yüz. Eğer altına sarkma başlar, iki yüz günlük ortalama olan on dört bin beş yüzlerde tutmazsa bu piyasa bankacılık endeksi özelinde maalesef güç kaybetmeye devam eder. Bankacılık endeksi bütün sektörde aşağı, sektörde aşağı çekebiliyor.
Evet.
Onun için şu birkaç gün içerisinde bugünkü kapanış, haftalık kapanış ve önümüzdeki haftaya devirde on beş bin, maksimum on dört bin beş yüzün altında bir bankacılık değil, on beş bin yedi yüz, sonra da on altı bin üç yüzün üzerinde bir bankacılık görmemiz rahatlatacak.
Hmm. Evet, dünkü banka karlılıkları sonrası bugün zaten pozitif bir ivmede devam ediyor gibi ama sanayi nerede tutunacak Cüneyt Bey?
İşte o e, önemli bir soru. Çünkü faiz indirimlerine konsantre olmuştu.
Hmm.
Tam yukarı yönlü hareketi yakalamıştı. Tüm zamanlarda gördüğü rekor seviyeler olan on beş bin üç yüzleri test etmişti. Yaklaşmıştı, test etmemişti. Bir denedi, bir geri geldi, bir daha gitti, yine geri geldi. on beş bin üç yüzler geçilmeden demek ki rahat ettirmeyecek bize endeks. Aşağıdaki geri çekilmelerin alım yönünde refleks vermesi çok önemli. sekiz günlük, yirmi bir günlüğü şimdilik kırmamış bu iyi. Bankacılık endeksi de kırmıştı çünkü.
Hmm.
Fakat geri çekilmelerde maksimum bölgemiz on üç bin, on dört bin iki yüz. Bugün test ettiğimiz yerler. Buralar çalışmalı ki iki yüz günlüğün ortalamanın altına tekrar inmeyelim ve biz şuraları konuşalım. on beş bin iki yüz, on beş bin üç yüzleri konuşalım. Benim beklentim Merkez Bankası faiz indirimlerinin bir şekilde sanayi endeksine alınmaya devam edileceği yönünde.
Hmm.
Bu düşüşün bir alım fırsatı olabileceği yönünde ama tabii iç siyasal gelişmeler, dış gelişmeler, Gazze ile ilgili gelişmeler, A B D-Türkiye ilişkilerindeki ek açıklamalar, hepsine konsantreyiz.
Hı hı. Evet, orada da aslında on iki binlerden böyle on beş binlere doğru iyi bir toparlama takip etmiştik.
Aynen.